Ana. Ana.
Ayşegül. Zülfikar, Ayşegül nerede?
Ne oldu lan burada?
Zülfikar iyi misin? Ha?
Ayşegül dolaptan çıktı. Sonra buraya geldik. Sonrası yok bende.
Buyur.
Nasıl yani, bunu sana Ayşegül mü yaptı?
Başka biri vardı.
Başka biri mi? Kız mıydı, erkek miydi?
Sema Hanım arkamdan vurdu diyorum. Nereden bileyim? Ah bu kız mı erkek mi?
Seni bu hale getirdiğine göre erkekti herhalde. Allah Allah, sevgilisi falan mı var acaba? Ben bir babaya haber vereyim.
Hadi yürü biz de gidelim şu kafaya baktıralım. Oğlum. Sema ile İtalyan restoranında baş başa yemek yedik.
O zaman yaza düğün diyoruz inşallah.
Yani bakacağız artık hayırlısı.
Oğlum var ya, biz kardeş falan değiliz ha. Biz kardeşten de ileriyiz. Bambaşka bir boyutuz.
Oğlum yine duygusala bağladın. Ne alakası var şimdi bunun?
Oğlum vazoyu ben yiyorum, senin kafa gidiyor. Mal mı?
Ne halin varsa gör.
Buldunuz mu Ayşegül'ü?
Evine gelmiş. Zülfikar de evdeydi ama biri daha varmış yanında.
Kim varmış?
Bilmiyoruz. Zülfikar'ı bayıltıp kaçmışlar.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız Sema? Başına bir bela gelecek diye korkuyorum.
Aramaya devam edeceğiz mecbur. Ben bilgi vereceğim size. Hadi.